Arkadaşlar, e, otozomal dediği zaman e, sadece harflerle iş yapıyoruz. Otozomal dediğinde X'leri ve Y'leri kesinlikle karıştırmıyoruz. Soruda bize demiş ki otozomal çekinik olarak kalıtılıyor demiş taralı özellik. Hangilerinin genotipi kesin olarak bilinebilir demiş. Şimdi bakıyoruz. Otozomal çekinik demiş taralı özelliğe. Ben otozomal çekinik dediği için küçük a küçük a yazıyorum. Şimdi taralı olanlar çekinik. O zaman taralı olmayanlara baskın diyorum. Yani baskın içereceğini biliyorum taralı olmayan yerlerin. Şimdi bu şahsın annesi babası bir ve iki. Şimdi küçük a'ların birini annesinden almıştır. Diğerini babasından almıştır diyorum. Aynı şekilde küçük a'ların birini annesinden almıştır. Diğerini de babasından almıştır diyorum. Şimdi ee, bu baba ve anneyi çaprazladığımız zaman ne olur? Oluşacak genotipler büyük A büyük A, büyük A küçük A, büyük A küçük A, küçük A küçük A olur. Şimdi arkadaşlar bakın. üç ve dört nolu bireye baktığımızda annesi babası büyük A küçük A değil mi? Ya büyük A büyük A olur ya da büyük A küçük A olur. O yüzden üç ve dördün ne olduğunu bilemem. Aynı şekilde buradaki ebeveynler de büyük A küçük A olduğu için yavruların büyük A büyük A mı büyük A küçük A mı olduğunu bilemem. Dolayısıyla hangilerini kesin olarak bilirim? biri, ikiyi kesin olarak bilirim ve dört ve beşi de kesin olarak bilirim arkadaşlar.